Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimin soğuk algını nedeniyle sesi biraz sorunlu. O yüzden kameranın karşısına ben geçtim. Karşınızda eken H dokuz. Bugün ona bakacağız. Almak isteyenlerin aklındaki soruları bir bir cevaplayacağız. Hazırsanız videoya başlayalım. Kutunun etrafına bakarak, üstüne bakarak başlayalım. Kutunun üzerinde, e, çok güzel bir kayak yapan insan figürü yapmışlar. Heyecanı yansıtıyor diyebilirim. E, etrafına baktığımızda arkasında bilgileri yazıyor. yirmi megapiksel kamera, Wi-Fi özelliği, dört K otuz F P S, iki nokta yedi K altmış F P S, hatta yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S bile çekebildiğini iddia ediyor kamera. Yedek batarya bulunmadığını söylüyor. Yedek, e, herhangi bir S D kart bulunmuyor içinde. Bunları söylüyor arkasında. E, gayet açıklayıcı bir kutu olmuş. Hazırsanız kutuyu açmaya başlayabiliriz. Basit bir tasarım var kutunun. Kutuyu açmaya başladığımızda karşımıza ilk eken H dokuz bizi karşılıyor. Eken H dokuzu şöyle çıkartalım. Hatta önce aksesuar kutusunu çıkartalım. Bunun içinde aksesuarlar var. Birazdan inceleyeceğiz. Karşınızda eken H dokuz. Şöyle biraz daha göstereyim. Ee, bir adet broşürü andıran, e, kağıt çıktı. Bunun içinde, e, kullanma talimatları falan, e, aksesuar bilgileri yazıyor. E, gayet açık ve net olmuş. Yani kullanma kılavuzu gibi böyle yoran bir tasarımı yok. Bu çok hoşuma gitmişti benim. Ve bu kadar kutumuz boşaldı. E, hazırsanız tek tek parçalara bakalım. İçinden bir tane böyle yedek koruyucu ekran çıkıyor. Bir tane böyle aparatlarınıza koyabileceğiniz, e, ekeni monte etmek için şöyle bir aparat çıkıyor. Bundan iki üç tane çıkıyor. Şundan böyle arkası yapışkanlı, böyle kaskınıza, göğsünüze istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Hatta dökelim biz bu kutuyu. E, birkaç tane şundan çıkıyor. Bunlar zaten universal, yani evrensel bunlar. E, eğer alırsanız çeşitli alışveriş uygulamalarından böyle aksiyon kamerası seti, bunları hepsine takabilirsiniz. Öyle bunlar. Clips. Bir yerleri tutturmanız için tel. Aynı şekilde yapışkanlı bir zamazingo. Böyle ipli, hoş, yaratıcı şekilde kullanabileceğiniz bir yapışkan yine tekrardan. Bu gidona takma aparatı. Bu gidona takma aparatı benim <laughs> elimde kırıldı. E, motovlog çekimleri için de-, denerken. Ya gayet sağlam görünüyordu aslında ama kırıldı. Şans mı diyelim artık bilmiyorum. Fakat içinde aslında neler varmış isterseniz hemen kılavuzumuzdan bakalım.
Burada göstermediğim ama içinde olanlar e, bir, birkaç tane daha montaj aparatı, U S B kablosu çıkıyor kutunun içinden. Bunları şu an setin üzerinde olduğu için gösteremiyorum. Buradaki parçalardan artı bir ya da iki parça daha fazla var. Yani çok bir göremediğiniz bir husus yok. Karşınızda artık Eken H dokuz. Eken H dokuz üzerinde iki ve dört tane tuşu var. Yani dört tane tuşla beraber geliyor. Bir tane lensimiz var. Sabit lens. Dışında cage ile korumasıyla geliyor yani. Aslında bu cage olayı biraz mobilitesini düşürüyor. Çünkü bazı aparatlara takılmıyor. Hazırsanız artık cage'i de açıyorum. Eken H dokuzu tamamen çıplak biçimde size göstereceğim. Cage'ini de böyle görün. İşte karşınızda Eken H dokuz. Eken H dokuz videomuzun başrolü sonunda elime geldi. Hemen incelemeye başlayalım. Bizi bir ekran karşılıyor ön yüzde. iki inç büyüklüğü var ekranın. Fazla çözünürlük beklememenizi istiyorum bu ekrandan. Ve dokunmatik yok. Yani aslında ekran pek övünülecek bir tarafı değil bu kameranın. Sağ yüzüne geçelim. Sağ yüzünde de yönlendirici tuşlarımız var. Ee, yukarı ve aşağı olarak bu menülerde bize geçiş yapmamızı sağlıyor. Dokunmatik olmadığı için çok işlevsel. Üst yüzüne geçecek olursak bir adet bildirim ışığı ve deklanşör bulunuyor. Bildirim ışığı videomuzun şu an kayıtta mı kamera ee, ya da şarjı mı az, şarj oluyor mu? Size bunları gösteriyor. Deklanşör tuşundan bahsetmeme gerek yok. Sağ yüzünde ise bir adet micro S D hafıza kartı girişi, bir adet micro U S B girişi, bir adet de micro H D M I girişi bulunuyor. Gayet iyi bu konuda micro H D M I'nin olması falan bir artı yani. Ön yüzüne gelecek olursak yirmi megapiksellik lensimiz ve bir güç ve mod tuşumuz bulunuyor. Aynı zamanda ön yüzünde dört K Ultra H D çektiğini ve Eken'in markasını da görebiliyoruz. Altına gelecek olursak altında da bataryamızın girişi var. Biraz gizli bir giriş hatta. Ben bunu ilk elime aldığımda kamerayı fark edememiştim. Ee, bataryamız bin elli miliamper. Birazdan geleceğim ne kadar, e, sizi tatmin edeceğini bataryanın. Hoş bir tasarım olmuş. Ergonomik. Hazırsanız biraz daha sizin yardımınıza dokunacak bilgilere geçebilirim. Kameramız öncelikle, e, altmış dört gram, yani hafif bir kamera aslında bakacak olursanız muadillerine. E, fiyatı olarak da fiyatı dört yüz bandında, e, ve çeşitli zincir marketlere gelen bir ürün. Daha sonra daha demin değindiğimiz bin elli miliamper batarya. Evet, bin elli miliamper ama ne kadar yetecek bize? Yani bin elli deyince de süresini kestiremiyoruz. E, dört K otuz F P S çekim yapıyorsanız kırk beş elli dakika sizi çeker. E, ama bin seksen p otuz F P S yapacağım, çok çözünürlük lazım değil bana diyorsanız sizi bir buçuk saat yani doksan dakika idare edecektir bu kamera. on iki megapiksele kadar çözünürlüklü, e, fotoğraf çekebilirsiniz.
E, bunu vaat ediyor kamera size. Bir diğer özelliği ise maalesef Hyper Smooth, yani hareket odağı yok. E, bu da ne demek oluyor? Aslında böyle koşup zıplarken, böyle hızlı hareket yaparken ya da ne bileyim motor sürerken, bisiklet kullanırken e, sizin titreşimlerinizi engellemeyecektir. Yani Hyper Smooth özelliği derken e, herhangi bir bisiklet kullanımı, motor kullanımı, koşma, bu tip titreşim sağlayan aksiyonlarda sizin kameranızın, görüntünüzün çok fazla titrememesini ve daha stabil, daha böyle gözü yormayan bir e, görünüm sağlamasını sağlıyor aslında. Yani e, muhteşem bir artı aksiyon kamera için. Elimde tuttuğum Eken H dokuz e, kamerasında ne yazık ki Hyper Smooth özelliği yok. Hyper Smooth özelliği e, olmadığı için de at binicileri, motorcular, bisikletçiler, koşucular e, bu kamerayı tercih ettiklerinde biraz üzülebilirler. Çünkü çok titreşim olacak. Aslında bir bilgisayarda, bir telefonda seyrederken görüntünüz belki yorulacaksınız. Niye bu kadar titriyor ya diyeceksiniz. O yüzden bu, bu kamera sizi o konuda tatmin etmeyebilir. Ama bir durağan çekimler yapacaksanız, bir araç içi kamerası olacaksa ya da ben bunu abi ben şunu şuraya koyayım çeksin diyecekseniz bunlar için okey. Ama üstünüze bir yere bağlayacaksanız biraz üzü, size üzebilir. E, Hyper Smooth özelliği de daha çok fiyat bandı yukarıda olan kameralarda, elit kameralarda var diyebilirim. GoPro'nun son çıkardığı modellerinde e, gayet güzel şekilde çalışır bir Hyper Smooth özelliği var. E, daha da indirgeyecek net bir örnek verecek olursam GoPro Hero sekiz Black'te de bu özellik var. Hatta yanımda GoPro Hero sekiz Black bulunuyor. E, merak etmeyin. Bunu da kanalda ilerleyen videolarda inceleyeceğiz. Hatta umarım e, abimle beraber GoPro ve Eken'in karşılaştırmasını da çekeceğiz. E, bu konuda takipte kalmanızı tavsiye ediyorum en azından. İsterseniz kameranın içindeki modlarından bahsedeyim. Bir açayım hatta. Bilmiyorum sesi duyuldu mu, tuhaf bir sesi var. Pek de önemli değil aslında o sesin duyması. İçinde dört tane e, modu var. E, bir fotoğraf modu, video modu, e, çoklu fotoğraf modu ve timelapse modu. Açıkçası ben şaşırdım timelapse modunun olmasına. E, çünkü fiyatı düşük bir aksiyon kamerası ve timelapse modu var. Yani ben çok şaşırmıştım timelapse modu olduğunda, olduğunu öğrendiğimde. Bu kadar çok konuştuk, bu kadar çok bu Eken H dokuzdan bahsettik. Bakalım bu Zamazingo ne kadar iyi çekim yapabiliyormuş, ne kadar iyi fotoğraflar çekiyormuş. Koşunca, zıplayınca ne kadar bizi tatmin edecek videolar sağlıyormuş. İsterseniz ona bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an Eken H dokuzun e, dış çekim testini yapıyoruz beraberce. E, telefonda e, Ez iCam uygulamasından beraber uzaktan kumanda edebiliyorsunuz kameranızı. Bu güzel bir özellik olmuş. E, şu an sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Muhtemelen çok kötü geliyor. Belki anlaşılmıyor bile. E, şu an sesimi Eken H dokuzdan alıyorsunuz. Biraz koşalım.
Açıkçası daha demin K G ile beraber video çektim koşarak. Ama sesim duyulmamış olabilir diye bir de K G'siz çekiyorum. E, telefonu yükleyeceğiniz Eken, Eken'in bir uygulaması var. As iCam diye. Onunla beraber uzaktan kumanda edebiliyorsunuz kameranızı. Bu konuda gayet güzel. E, ışık dengesi de bakın. Güneş arkama geçince beni pek görebildiğinizi düşünmüyorum şu an. Bunu e, yüksek bantta kameralar daha iyi yapıyordu. Neyse. E, bunları söyleyebilirim size ben. Şu an K G yok. Yani K G <laughs> burada şu an. Böyle. Şu an Cage'in dışında, yani daha çok mikrofonu umarım daha iyi çalışsın diye böyle yaptım. Ee, şu an sesimi Eken H dokuzdan duyuyorsunuz. Dilerseniz bir koşturalım. Şu an koşuyorum. <laughs> İleri çekeyim bir de. Umarım yeterli olmuştur. Ee, videomuza geri dönmeye hazırız sanırım. Haydi bakalım masamıza dönelim.
Evet arkadaşlar, e, Eken'le maceralarımı daha demin seyrettiniz. E, gönül isterdi biraz daha Eken'le uğraşayım. E, fakat kanalda diğer videolara da e, vakit olması lazım. Daha fazla çalışmamız lazım onun için. Bu arada ilk kez bu videoda beraber olduk. Hatalarımı, kaçırdığım şeyler varsa onları yorumda belirtebilirsiniz. Övgülerinizi de tabii ki beklerim eğer övgünüz varsa. E, son bir özet geçecek olursam, Eken güzel bir kamera. Bulunduğu fiyat bandında gerçekten alınabilir, alabilirsiniz. Yani benim dört yüz liram var. Benim üç yüz elli liram var. Tamam, bir tane Eken bulun alın. Bunu diyebilirim. E, ama ya sesli çekim yapacağım, koşacağım, zıplayacağım, ya bunları düşünmeyin Eken'de. Sesli çekim yapacaksanız mikrofon sizi üzebilir. Koşup zıplayacaksanız e, Hyper Smooth özelliği olmaması sizi üzebilir. E, ama Eken fiyat bandında çok güzel bir kamera. Yani ben öneriyorum. E, hatta ilk kutusunu açtığımda ya ne güzel bir kamera ya falan demiştim. Hala da güzel bir kamera olduğunu düşünüyorum. Bence alınabilir bir kamera. Ne beklediğinize bağlı bir aksiyon kamerasından. Ben sevdim. Benim görüşüm bu. Ben sevdim. Son olarak da buradan soğuk algınlığı geçiren abime Arif Çankaya'ya e, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. E, umarım bu kanalda daha çok videoda beraber oluruz. E, tabii ki abimin sağlıklı olması kaydıyla beraber karşılaştırma videolarında bulunuruz. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi de unutmayın.